İyi akşamlar Amatör Futbol TV izleyicileri. Transfervitrin.com'un katkılarıyla sunmuş olduğumuz Süper Amatör Lig grup yorumlarına 10. hafta itibariyle devam ediyoruz. 10. haftası geride kalan ligde toplamda 137 gol atıldı. 13 maç berabere biterken toplamda da 34 kırmızı kart çıktı. Kırmızı kartların sayısı oldukça artıyor. Bundan sonraki haftalarda da gergin geçecek olan maçlar olacaktır. Biz her hafta buradan arkadaşlara sakin olmalarını tavsiye ediyoruz ama o adrenaline engel olamıyorlar yüksek ihtimalle. Takım değerlendirmelerimize birinci grupla başlıyoruz. Birinci grupta haftanın en önemli maçında iki liderlik mücadelesi Göktürk Saray'la Dudullu arasındaydı. Maç 1-1 sona erdi. Biz bu maçta Göktürk Saray'ı avantajlı görüyorduk fakat Dudullu deplasmanda çok önemli bir puanın sahibi oldu. Keza aynı şekilde Çengelköy Başakşehir'i konuk ettiği maçta o maçta 1-1 sona erdi. Puanlar paylaşıldı. Orada da iki maçın da ortak özelliği iki maçta da uzatmalarda gelen gollerle puanlar paylaşıldı. Ortaköy sahasında yine takipçisi Bahçelievler Atletik'i konuk etti. O maçta 0-0 golsüz eşitlikle tamamlandı. Bu grupta bu hafta zirve yarışındaki tüm takımlar puan kaybetti. Aradan Kavacık 2-0'lık galibiyetle 3 puanın sahibi oldu. Aldıkları bu galibiyet onları bütün rakiplerinin puan kaybettirdiği haftada yukarıya taşıdı. Kavacık Bayrampaşa Spor'u 2-0 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Bu arada onu da dile getirelim. Gürpınar sahasında Esenler Spor'u 3-2 mağlup ederek altın değerinde 3 puanın sahibi oldu diyebiliriz. Haftalar ilerledikçe alt sıralardan kurtulma mücadelesi veren takımların da aldığı her puan çok önemli, çok değerli. Bu grupta Gazi Osman Paşa hükmen galip gelerek 3 puanın sahibi oldu. Bu hafta bu gruptaki favori maçım yine Dudullu maçı olacak. Dudullu sahasında Çengelköy'ü konuk edecek. Çok zor geçecek bir maç. Ben puanların paylaşılacağını düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. İkinci grup değerlendirmesiyle devam ediyoruz. İkinci grupta da favori maçımız Yeşilgaz Kuştepe'ydi. Beraberlik çıkacağını düşündüğüm bir maçtı. Zeytinburnu ekibi beni yanılttı. Sahasında 3-0'lık net skorla galip gelerek 3 puanın sahibi oldular. Geçtiğimiz haftada belirttiğim üzere Arif Başkan devre arasında durumumuza bakarız. Transfer gerekebilirse transfer yaparız demişti. Yine onunla bir görüşmemiz oldu. O da artık bir galibiyete artık çok başka şeyler konuşuruz dedi. Kendilerine de buradan başarılar diliyoruz. Türk Hava Yolları sahasında konuk ettiği Aksaray karşısında zorlanmasına rağmen 2-0 galip gelerek 3 puanın sahibi oldu. Türk Hava Yolları namağlup yoluna devam ediyor. Türk Hava Yolları uçuşta kendilerini de ifade ettiği üzere. Beyoğlu Çukur sahasında beklemediği mağlubiyet aldı. Ligin iyi bir takımı Sefaköy Kartal iyi oyunculara sahip. Deplasmanda 1-0 galip gelerek zirve yarışında yara verdi Beyoğlu temsilcisine.
Göktürk Spor Balkan Yeşil Bağlar maçı da gol düellosu şeklinde geçti. 3-3 beraberlikle sahadan ayrıldılar iki takım da. Albayrak deplasmanda Üsküdar Anadolu ile karşılaştı. Bu maçta da Üsküdar Anadolu'nu avantajlı görüyordum. Alt sıralardan kurtulma adına çok önemli bir 3 puanın sahibi oldu Üsküdar temsilcisi. Bu grupta da Gülsuyu haftayı bay geçen ekipti. Bu haftanın gruptaki favori maçı Kuştepe maçı olacak yine benim için. Kuştepe sahasında Göktürk Spor'u konuk edecek. Ben geçtiğimiz haftanın yarasını saracağını düşünüyorum ve Kuştepe kazanır diyorum. Tüm takımlara başarılar. Üçüncü grup değerlendirmesiyle devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta favori maçımız Kağıthane Vefa'ydı. Vefa deplasmanda yenilmez diyordum. Berabere kalacağını düşünüyordum ama galip gelerek beni yanılttılar. Kendilerini tebrik ederiz. Çok zorlu bir deplasmandan 3 puanın sahibi olarak namağlup liderliğini sürdürüyor Yeşil Beyazlı Fatih temsilcisi. Ayazağa'da deplasmanda adeta gol oldu yağdı. Üsküdar Selams'ı 7-0'lık skorla mağlup ettiler. Bu maçta enteresan olan bir şey de ev sahibi ekip 3 golü kendi kalesine attı. Maçın anekdotlarından biri. Zaten Ayazağa çok kaliteli bir kadroya sahip. Ligin de dediğim gibi sene başında da belirtmiştim. Mutlak favorilerinden biriydi. Bu galibiyetler açıkçası beni şaşırtmıyor. İstanbul Bafra bu haftayı bay geçen ekipti grupta. Onlar da zirve yarışında mücadelelerini sürdürüyorlar. Maçları bay geçmesine rağmen işte Kağıthane'nin 2 haftada kaybettiği 6 puanla aradaki puan farkını da korumuş oldu. 500 Evler Florias maçı 2-2'lik beraberlikle sonuçlandı. İki takımın da zirve yarışını sürdürme adına mutlak 3 puan için sahaya çıkmışlardı. Maçta 2-2'lik beraberlikle tamamlandı. Florias'ta da Abdullah Bekar normalde kanat oyuncusu olmasına rağmen oldukça skorer bir isim. Özellikle son haftalarda Florias'ın en golcü oyuncularından biri. Hatta grupta da 7 golle Ozan Türkmen'i takip ediyor. Kendisini tebrik ederiz ayrıca. Yine grupta gol düellosu şeklinde geçen maçta İstanbul Anadolu sahasında Kuruçeşme ile 3-3 berabere kaldı. İki takımın da alt sıralardan kurtulmak adına çok önemli bir maçtı. Puanları paylaştılar. İstanbul Bafra'da deplasmanda Çavuşbaşı'nı 1-0 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Ve Kağıthane'nin hem hafta içi hem de hafta sonunda kaybettiği iki maçın ardından aradaki puan farkını korumuş oldu. Zirve takibini sürdürüyor. Bu grupta Yeni Bosna haftayı bay geçen ekipti. Üçüncü grupta haftanın maçı İstanbul Bafra Kağıthane olur. Ben Kağıthane'nin deplasmanda kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. Dördüncü grup değerlendirmesiyle devam ediyoruz. Bu grupta geçtiğimiz hafta Yeni Ufuk Acıbadem favori maçımızdı. Ben Yeni Ufuk'u Farid Nerdem önderliğinde daha avantajlı görüyordum. Ancak Acıbadem deplasmandan 1-1'lik skorla berabere ayrıldı ve liderliğini sürdürdü.
Aynı şekilde Girne Gençlik Teknik maçı da çok zorlu geçen bir maçtı. O maçta 1-1'lik beraberlikle sonuçlandı. Girne'nin geçtiğimiz hafta da belirtmiştik. Beraberlikler serisi devam ediyor. 10 maçta 7 beraberlik. Gerçekten çok enteresan bir istatistik. Kartal Spor'da sahasında adeta gol oldu yağdı. İstanbul Çatspor'u 7-0'lık skorla mağlup ettiler ve Yeni Ufuk'un puan kaybettiği haftada 3. sıraya yerleşti. Anadolu Hisarı kendi sahasında takipçisi İstanbul Gümüşhanespor'u 2-0 mağlup ederek çok önemli bir 3 puanın sahibi oldu. Haftanın en gollü maçında Haliç Spor Bahçelievler Gümüşhane maçı 4-4'lük eşitlikle tamamlandı. Bu maçta Bahçelievler Gümüşhane deplasmanda 3-0 öne geçmesine rağmen Haliç 3-3 beraberliği sağladı. Dakika 90'da Bahçelievler temsilcisi 4-3 öne geçtiği maçta Taha'nın attığı gole engel olamayınca maç 4-4'lük eşitlikle tamamlandı. İki takım da puanları paylaştılar. Çekmeköy Spor'da deplasmanda İzzetpaşa Spor'u 3-2 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu ve haftalar sonra gelen galibiyetle derin bir nefes aldılar açıkçası. Bu grubun bu hafta favori maçı yine Acıbadem maçı olacak. Acıbadem sahasında Girne Gençliği konuk edecek. İki Anadolu yakası takımının maçında ben yine kazanan çıkmayacağını düşünüyorum. Girne Gençliğin beraberlik serisini sürdüreceğini düşünüyorum. Yine beni yanıltırsa Girne Gençlik yanıltır. Berabere kalmazlarsa takip edip göreceğiz. 5. grup değerlendirmesiyle devam ediyoruz. 5. grupta geçtiğimiz haftanın favori maçı Can Kurtaran Güngören'di. Biz ev sahibi takımı avantajlı görüyorduk. Fatih temsilcisi bizi yanıltmadı. Sahasında Güngören'i 3-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi olarak liderliğini sürdürdü. Bu grupta Yıldırım Bosna deplasmanda Fikirtepe Dumlupınar'ı 3-2 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Bayrampaşa temsilcisi 2-1 mağlup durumdayken 10 kişi kalmasına rağmen maçı çevirdi ve son dakikalarda attığı gollerle 3 puanın sahibi oldu. Güngören'in puan kaybettiği haftada 3. sıraya yerleşti. Tuzla Orhanlı Çamlıca Spor'u zor da olsa 2-1'lik skorla geçmeyi başardı. Onlar da son dakikalarda attığı golle 3 puanın sahibi oldular ve Can Kurtaran'ın takibi devam ediyor. Bu grupta Tokat Bereketli sahasında İstinye Spor'u 3-2 mağlup ederek onlar da alt sıralardan kurtulma adına çok önemli bir 3 puanın sahibi oldu. Murat Bey sahasında Sultanbeyli Spor'u 3-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Onlar da aynı şekilde zirve yarışını sürdürüyor. Taç Spor'da deplasmanda Damla Spor'u 4-1'lik skorla geçti. Taç Spor'un bir maçı eksik, o maçını da kazanırsa ben yukarılara doğru iddialarını sürdüreceklerini düşünüyorum. Haftaya zaten devre arası olacak. Ondan sonra transfer dönemi açılacak. Birkaç takviyeyle yukarıdaki dengeleri değiştirebileceğini düşündüğüm bir takım. Taç Spor sezon başından beri aynı iddiadayım. Bakalım yanılacak mıyız? Grupta bu haftaki favori maçımız Çamlıca Can Kurtaran olacak. Çamlıca üst sıralara tırmanma adına Daha doğrusu oralarda kalma adına mutlak 3 puan için sahaya çıkacak. Ben lider Can Kurtaran'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. En azından bir puanla deplasmandan döneceklerini düşünüyorum. Bir başka zorlu maç da İstinye sahasında Tuzla Orhanlı'yı konuk edecek. İstinye için de çok önemli bir maç. Onlar için de bir çıkış maçı olabilir. Çünkü bu haftalarda alınacak 3 puan sizin yerinizi belirler. O yüzden bu önemli maçta takip edilmesi gereken maçlar arasında olarak düşünüyorum. 6. grup değerlendirmesiyle devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu grupta favori maçımız Selimiye Kavakpınar'dı. Biz bu maçı beraberlik olarak değerlendirmiştik ama Kavakpınar bizi yanılttı. Kendilerini tebrik ederiz. Zorlu deplasmandan 3-1'lik skorla galip geldiler. Zirve yarışını sürdürüyorlar. Bu grupta Nart Spor sahasında Küçükköy'ü 1-0 mağlup ederek liderliğini sürdürdü. Gültepe geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştik. Arda arda seri galibiyetler aldılar, iyi bir çıkış yakaladılar. Sahalarında güçlü Sultan Gazi 2-0 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Tuna Spor deplasmanda Avcılar Tahtakale Kartalları 3-2 mağlup ederek onlar da alt sıralardan kurtulma adına çok önemli bir 3 puanın sahibi oldu. Tophane Tayfun Spor sahasında konuk ettiği Büyükçekmece Belediyespor'u 4-2 mağlup olarak zirve yarışında büyük bir yara almış oldu. Büyükçekmece Belediyespor için de aldığı bu 3 puan altın değerinde bir 3 puan diyebiliriz. Grupta favori maçımız iki tane olacak. Bunlardan biri Kavakpınar sahasında lider Nart Spor'u konuk ediyor. Bu maçta ben Nart Spor'un yine yenilmeyeceğini düşünüyorum. Beni yanıltırsa yine Kavakpınar yanıltır diyorum. Aynı zamanda Sultan Gazi sahasında Tophane Tayfun Spor'u konuk edecek. Sultan Gazi'ye mutlak galibiyet lazım. Ben Tophane Tayfun'un puan alacağını düşünüyorum. Bu iki maçın takip edilmesini tavsiye ederim. Bu grupta Bahçelievler Olimpik haftayı bay geçen ekipti. Tüm takımlara başarılar dilerim. 7. grup değerlendirmesiyle devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu gruptaki favori maçımız Küçükçekmece İdman Yurdu Balat Spor'du. Ben ev sahibi ekibin hata yapmayacağını düşünüyordum. Sahasında zorlu geçen maçta Balat Spor'u 3-2 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu ve namağlup liderliğini sürdürüyor Küçükçekmece İdman Yurdu. Yine aynı şekilde Yeniköy 1924 ile Modafen maçının da favori maçlar arasında görüyordum. Ben ev sahibinin avantajı görüyordum. Fakat maç 2-2 berabere bitti. Puanlar paylaşıldı. Şirintepe sahasında Bahçeli Evler'le 1-1 berabere kalarak onlar da puanları paylaştılar. Bu grupta da zirve yarışındaki takımlar sürekli berabere kalarak neredeyse birbirlerine armağan ediyorlar zirveyi. Arada Küçükçekmece İdman Yurdu aldığı galibiyetle çok büyük bir avantaj yakaladı. Taşlı Tarla Spor deplasmanda Bağlarbaşı'nı 1-0 mağlup ederek onlar da 3 puanın sahibi oldular. Cevizli Anadolu sahasında konuk ettiği Altın Tepsi Spor'u 4-2 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Cevizli Anadolu için sezon başında da belirttiğim üzere sürekli zirve yarışının içinde olacaklardır diyordum. Ard arda aldığı mağlubiyetler sonrası biraz altta kaldılar. Sonra bir çıkışa geçtiler. Bu haftada rakiplerinin puan kaybettiği haftada haftayı 3. tamamladılar. Bu grupta haftayı bay geçen ekip Oklalı oldu. Bu hafta bu gruptaki favori maçı Modafen Cevizli Anadolu olacak. Geçtiğimiz hafta Modafen beni yanılttı.
Bu hafta sahasında yükselişte olan Cevizli Anadolu'yu konuk ediyorlar. Ben Cevizli Anadolu'nun yenilmeyeceğini düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. Bu arada golcü oyuncu Soner Mor sessizliğini bozdu ve grupta en fazla gol atan isim olmayı başardı tekrardan. Kendisini tebrik ederiz. 8. grup değerlendirmesiyle devam ediyoruz. Bu grupta geçtiğimiz haftaki favori maçımız Feriköy Gazi Mahallesi'ydi. Beraberlik ağırlıklı olacağını düşündüğüm maçtı. Kazanan olursa sağ ve seyirci avantajıyla Feriköy kazanır diyordum. Feriköy sahasında 2-0'lık skorla galip ayrıldı ve 3 puanın sahibi oldu. Bakırköy deplasmanda Küçükçekmece Yeşilova Esnaf'la karşılaştı. Zorlandığı bir maç oldu Bakırköy temsilcisinin. Belki kağıt üzerinde daha rahat geçebileceklerini düşünüyorlardı. 1-0 galip gelerek 3 puanın sahibi oldular. Paşabahçe sahasında Yeniköy ile 0-0 berabere kalarak puanları paylaştılar. Karacaahmet Aygen Spor'da sahasında konuk etti. İşte Tatil Kartaltepe Spor'la 1-1 berabere kalarak puanları paylaştı. Bu grupta da birbirlerine denk güçlerin mücadelesi olacak. Sürekli lider değişiyor, takipçileri değişiyor. Bu grupta da kıyasıya sürecek olan bir liderlik zirve yarışı olacak. Bu grupta da Cevizli hükmen 3 puanın sahibi oldu. Bayburt 1918'de haftayı bay geçen ekip. Bu hafta bu gruptaki favori maçım liderliği paylaşan iki ekip Feriköy ile Bakırköy olacak. Bakırköy sahasında Feriköy'ü konuk edecek. Ben bu maçta Feriköy'ü avantajlı görüyorum. Feriköy kaybetmez diyorum. Beni genelde bu grupta yanıltırsa Bakırköy yanıltıyor. İzleyip göreceğiz. Tüm takımlara başarılar diliyorum. 10. haftası geride kalan ligde haftaya ilk yarının son maçları oynanacak. Ondan sonra transfer dönemi açılacak. Bu arada bu süreçte boşta olan ya da transfer olmak isteyen oyuncular varsa transfervitrin.com'a girerek ücretsiz üyelik oluşturup profil açabilirler. Takipte kalmaya devam edin. Siz de tahminlerinizi yorumlara yazarak bizi ters köşe yapabilirsiniz.